Hadise ve Mehmet Dinçerler hakkında flaş iddia. 4 ay önce evlenmişlerdi. Şarkıcı Hadise ile iş insanı Mehmet Dinçerler geçtiğimiz nisan ayında sessiz sedasız evlenmişti. Çift hakkında flaş bir iddia ortaya atıldı. Hadise'nin hamile olduğu iddia edildi. Ünlü şarkıcı Hadise, oyuncu Kaan Yıldırım ile 1,5 yıllık birlikteliğini sonlandırdıktan sonra aradığı aşkı iş insanı Mehmet Dinçerler'de bulmuştu. Hadise ve Mehmet Dinçerler geçtiğimiz nisan ayında Çırağan Sarayı'nda sessiz sedasız evlenmişti. Ünlü çift özel hayatlarını son dönemde gözlerden uzakta yaşamayı tercih ediyor. Hadise ve Mehmet Dinçerler hakkında ortaya atılan iddia ise gündeme bomba gibi düştü. Ünlü çiftin bebek beklediği iddia edildi. Hadise'nin hamilelik iddiasına ne yanıt vereceği merak konusu oldu.